Herkese merhaba, Hakem Günlüğü programına hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu hafta da Süper Lig'de öne çıkan maçlarda öne çıkan pozisyonları tartışmaya, alınan kararları dertleşmeye, deşmeye devam edeceğiz Halil İbrahim Dinçdağ'la. Halil merhaba, ne haber, nasılsın?
Merhabalar, iyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nasıl yapalım? Direkt girelim mi pozisyonlara bu hafta, yoksa sürekli değişen her şeyi yine konuşmaya başlayalım mı?
Tabii tabii, direkt girelim, direkt girelim.
Yani bu hafta konuşuyoruz değişti diye, haftaya yine değişti diye konuşuyoruz. Yine değişti diye konuşuyoruz.
Değişmeyecek.
Sonraki hafta yine değişiyor çünkü.
<laughs> Biliyorsun daha bu hafta içerisinde biliyorsun federasyon e, transfer limitlerinin kısıtlamıştı. Aynı gün içerisinde tekrar arttırdı. Yani e, dereyi geçerken at değiştirme, denizde düşen yılana sarılır misali. Habire bir şeyler denemeye çalışıyorlar.
E, lig devam ederken yabancı var getirme olursa bu da olur.
Günün işte işte E, evet işte işte günü kurtarmaya çalışıyorlar. Günü kurtarma e, elbiseyi yama yapmaya çalışıyorlar ama elbise yama tutmuyor. Yama da dikiş tutmuyor artık. Ne yapacaklarını onlar da şaşırdılar. Sağa sola saldırıyorlar. Çünkü bütün hakemler gençleştirme adı altında yaptıkları operasyonlarla aforoz ettikleri tecrübeli hakemlerin yerine getirdikleri bütün hakemler ellerinde patladı. Patladığı için de kendileri de patlıyor şu anda. Patlıyor, çatlıyorlar. Bakalım sonu nereye varacak? Hayırlısı olsun diyoruz.
Ne yapsalar olmuyor.
Olmaz. Çünkü sistem yanlış. Baştan yanlış başladılar. E, yöneticiler yanlış, hatalı kişiler, yanlış kişileri göreve getirirseniz olacağı budur. E, evet başlayalım istersen Beşiktaş Bodrumspor maçından başlayalım. E, karşılaşmayı karşılaşmayı yeni FIFA kokartlı hakemimiz Mehmet Türkmen e, yönetti.
Tabii tabii.
Ben hemen şuradan direkt bir çağrıda bulunmak istiyorum. E, lütfen Mehmet Türkmen'i e, üçüncü lige alın ve on yıl sonra onu Süper Lig'e çıkartın. Belki on yıl içerisinde hakem olur. Mehmet Türkmen olmamış. Olmamış maalesef, üzgünüm. Olmamış. Yani Mehmet Türkmen olmamış. Olmamış, olamamış, olmamış, olduramamışsınız. Olmamış. Evet, geçelim.
Belki de en başta verdiği o umut zamanla yerini rehavete bıraktı. Çünkü dedi hakem yok.
Kesinlikle.
Beni veriyorlar zaten her maça. Ben de yönetirim istediğim gibi gibi.
Bir de e, İ F A B'ın kurallarını hiçbir şey yapmadı.
Kendisini geliştirmeden
İ F A B'ın kurallarını kendi kafasına göre yorumlayan, değerlendiren bir arkadaşımız. İ F A B'ın koyduğu kurallar kitapta ne yazıyorsa maalesef. Bizim de beğenmediğimiz kurallar var biliyorsun, eleştirdiklerimiz ama kitapta ne yazıyorsa bunları uygulayacaksın kardeşim. Sen kendi kafana göre kural koymayacaksın. Kural koyucu olmayacaksın. Başrol oyuncusu olmaya çalışmayacaksın. Hakem olmaya çalışacaksın. Sevgili Mehmet Türkmen, olmadın. Olmadın maalesef. Lütfen e, yani e, böyle giderse çok daha kötü şeyler maçlar yönetecektir.
Evet. Beşiktaş maçına gelelim. E, Bodrumspor'un penaltı beklediği bir pozisyon var. E, işte burada e, devam ettirildi pozisyon. Burada hiç kimse bu pozisyonu konuşmadı. Bu pozisyon yüzde yüz penaltı. E, burada bir, iki, üç, dört tane fotoğrafımız var. Burada iki oyuncu da topa bakıyor. Devam edelim diğer fotoğrafa. Bodrumsporlu oyuncu e, ayağını kaldırıyor, topa vuruyor. Bak Beşiktaşlı oyuncu o da topa sallıyor ayağını ama Bodrumsporlu oyuncunun ayağı daha fazla yukarı. Bak bu Beşiktaşlı oyuncu üstten aşağıya tabanını indiriyor. Bodrumsporlu oyuncunun ayağına vuruyor. Kardeşim burada Bodrumsporlu oyuncu ayağını yukarıya normal pozisyona kaldırıyor. Beşiktaşlı oyuncu üstten aşağıya geliyor ve Bodrumsporlu oyuncunun ayağına vuruyor. Bu pozisyon kardeşim penaltı. Bu pozisyon penaltı. Bunun lamicimi yok kardeşim. Geç. Bodrumspor'un
Bodrumspor'a bir penaltı verilmedi diyoruz o zaman.
verilmedi, es geçildi. Aynen öyle. Ee, geliyoruz.
O zaman burada Beşiktaş'ı ittiriyorlar diyebilir miyiz? Daha da düşmesinler diye.
E, ne yapalım? Bana ne? Kendi düşene ağlamaz. Kendi düşene ağlamaz. Düşsün kardeşim, bana ne? Allah Allah. Yine bir pozisyonumuz daha var. Ee, bu pozisyonumuz da e, Bodrumspor'un penaltı beklediği pozisyonda devam kararı vardı.
Masuaku.
Bu yanlış kardeşim. Burada e, bak şimdi Bodrumspor oyuncu topu göğsüne aldı değil mi? Gidiyor.
Evet.
Masuaku geliyor. E, burada dikkat kim edecek dikkat? Beş, savunma oyuncusu dikkat edecek değil mi? Burada geliyor bak alttan alttan bak bacağını bozuyor.
Evet.
Devam et, diğer fotoğrafımızda daha net göreceğiz onu. Bodrumspor oyuncu gitmeye çalışıyor. Topa gitmeye çalışıyor. Bak ne oldu?
Sol eli,
Bozdu. E, elini geç. Bacağı görüyor musun ayaklar?
sol ayağı, sol eli.
Evet. Sol el. İşte burada bu pozisyonda kardeşim penaltı. Bu pozisyonda maalesef es geçildi. Etti mi Bodrumspor'un ikinci penaltısı? Evet. Geçiyoruz. Ee, bir başka pozisyonumuz var. Gökdeniz'in yerde kaldığı pozisyon var.
Yine Masuaku.
Ee, ya bu pozisyon e, kardeşim penaltı. Bak şimdi. İkisi de ilk poz, ilk fotoğrafa gelir misin? İkisi de topa bakıyor. İkisi de evet topa bakıyor. Top geliyor. Topa bakıyorlar. Doğru. Devamda ne oluyor? Devamda ne oluyor? İkinci fotoğrafa geç. Hop gel buraya kardeşim.
Masuaku'yla Gökdeniz C E oynuyorlar. Gözü kapatmaca oynuyorlar.
Ha, peki. Bu pozisyon kardeşim e, penaltı olmalıydı. El de yüze geldiği için sarı kart olmalıydı kardeşim.
Ya bunu VAR'a gidip de vermeyen ya da VAR'a göndermeyen, VAR'a çağırmayan yazık.
E, VAR'da çağırmadılar. VAR'a çağırmadılar. Şimdi, şimdi etti mi Bodrum'un üç penaltısı?
Şey mi bu? Elin doğal konumu mu? Hani böyle böyle yapıyordu, o kafasını soktu mu acaba?
Tabii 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 tabii. Hayır şey diyor bak gözünü kapatıyor diyor ki ne geliyor sence şu anda yukarıdan? Top mu geliyor yoksa <laughs> kar topu mu geliyor? Yani burada oyun oynuyorlar.
C E yapıyorlar beraber.
Oyun oynuyorlar. Evet. Ve, ve son pozisyonumuz Beşiktaş maçında e, Bodrumspor'un penaltı beklediği pozisyon burada. Şu pozisyonda evet görmedin diyelim. Kaçırdın pozisyonu. E, burada futbolcu topa vuruyor. Ondan sonra devamında Beşiktaşlı oyuncu kontrolsüz bir şekilde rakibin ayağına basıyor. Bu pozisyon penaltı ve sarı kart olmalıydı. Hadi göremedin. VAR seni çağırdı. Gittin VAR'a. Ne gördün, ne yorumladın? Bunu ben e, Merkez Hakem Kurulu Başkanı olsam Mevcut. Bunu e, Mehmet Türkmen'i al, yanıma alır, televizyon programına çıkarım. Bu pozisyonu da getiririm. Derim ki sevgili Mehmet Türkmen, burada ne gördüğünü, VAR'a gidip ne gördüğünü, nasıl bir yorumladığını, on ikinci kuralı nasıl yorumladığını e, bize ve kamuoyuna açıklar mısın derim. İnan yaparım.
Açıklayamaz.
İnan yaparım. Şimdi burada VAR'a gidiyorsun, şu pozisyona penaltı vermiyorsun, yok diyorsun, kendi kafana göre kural uyduruyorsun. Kendin başrol olmak istiyorsun. Sevgili Mehmet Türkmen, başrol olmak istiyorsan gidiyorsun kast ajansına yazılacaksın ve e, manken gibi olarak orada gidip e, oyunculuk yapacaksın. Sevgili Mehmet Türkmen, e, yer almasını bilmiyorsun. Pozisyona göre aksiyon almasını bilmiyorsun. Bunu her hafta konuşuyoruz farkındaysan Volkan'cığım, Mehmet Türkmen'le ilgili. Bunu her hafta konuşuyoruz ve maalesef hiçbir şekilde kendini geliştirmiyor. Tamamen işi gücü artistlik. Sevgili Mehmet Türkmen, oraya nasıl geldiysen orada da paldır küldür aşağıya inersin. Ama kendini toparlamaz, kendine çeki düzen vermezsen. Acaba merak ediyorum, yönettiği maçları tekrar seyrediyor mu sonradan? Bu, Mehmet Türkmen için söylemiyorum onu, bütün hakemler için. Acaba yönettikleri maçları sonradan seyrediyorlar mı? Hatalarını görüyorlar mı? Merak ediyorum, merak içerisindeyim. Bodrumspor'un dört penaltısı güme gitti sevgili Volkan'cığım. Maç kaç kaç bitecekti o zaman? Maç iki bir bitti. Ne olacaktı? beş iki bitecekti maç.
Ben şu an dört tane penaltı saydım verilmeye.
İşte beş iki. beş iki bitecekti maç. dört penaltı, bir de gol attı Bodrum. beş iki. Hayırlı uğurlu olsun Beşiktaş'ta el birliğiyle. E, yapı mı var e, sevgili Beşiktaş? E, yapı mı var? Soruyoruz Beşiktaş'a, soruyoruz, yapı mı var?
Beşiktaş'a evet.
Yapı mı var? Şimdi her takıma soracağız bunu. Her takıma soracağız, yapı mı var? Evet, gelelim Hatayspor Rizespor maçına. Ee, Erkan Özdamar yönetti. O da biliyorsunuz geçen sene birincilik kadrosundaydı. Şimdi kadroyu birleştirdikleri için otomatikman Süper Lig kadrosuna geçmiş oldu. E burada Rizespor'un penaltı e, kazandığı pozisyon diye Allah aşkına şu pozisyonu penaltı verdi sevgili Erkan. Bu fotoğrafı niye aldım biliyor musun? Bak Erkan Özdamar burada e, yer almada hata yaptı, pozisyonda hata yaptı, e, anında depara kalktı ve ceza sahası içerisinde olan pozisyonu net bir şekilde göremedi. Bana göre ezbere bir penaltı çaldı. Bu pozisyonda eli gördüğü için, rakibin elini gördüğü için bunun penaltı olduğunu sandı ama bu, e, bu pozisyonu seyrederse bizi seyredenler ne demek istediğimi anlayacaklar. E, evet, e, eller birbirine geliyor ama asla çekme, tutma yok. Doğal bir aksiyon ve maalesef bu pozisyona e, sevgili Erkan Özdamar penaltı verdi ve bu penaltıyla sanırım Rizespor e, maçı kazandı. Hatayspor e, mağlup oldu. Evet, gelelim istersen e, Başakşehir Galatasaray maçına. Atilla Karaoğlan yönetti bu karşılaşmayı. E, şimdi e, bu pozisyonda Osimhen'e yapılan harekette bariz gol şansı var mı yok mu tartışıldı. Şimdi burada e, ben e, saha içerisinde hakem e, evet bunu e, bariz gol şansı olarak yorumlamadı, değerlendirmedi. Bariz gol şansının kriterlerinin tamamen oluşmadığını söyledi. Evet, sarı kart verdi. Bana göre doğru yaptı. E, çünkü şey hani kırmızı da verse niye kırmızı verdi? İşte ona da yine bariz gol şansı kriterleri içerisine sokabiliriz ama e, çünkü farkındaysan bak e, top sola doğru gidiyor, şey sağa doğru açılıyor. Başakşehirli diğer savunma oyuncusu da topa yakın. E, e, bunu da ama bariz gol şansı diye yorumlayıp kırmızı diyenlere de saygı duyarım. Ama burada hakem böyle yorumladı, böyle değerlendirdi, sarı verdi. Buna da saygı duyuyorum. Onun için bu pozisyonu çok tartışmak istemiyorum. Ben şahsen kendi adıma söylüyorum. Hakemin sahada verdiği karara saygı duyuyorum. Sadece bunu söylüyorum. Ama bariz gol şansına kırmızı olmalı diyenlere de niçin böyle diyorsunuz da demem. Onu da söyleyeyim.
Yani burada önü apaçık, arkadan hiçbir şekilde rakibin yakınında da değil.
Ama bana yani olabilir.
Hani yakın yakına olursun, şöyle omuzla bir ha, ittirirsin filan. Burada tamamen çekiyor.
Faul. Kesinlikle faul ve yani bu tamam.
Hayır hayır. Tamamen çok net bir şekilde çekiyor. İkili mücadele şeklinde düşmüyor Osimhen. Yani arada bir mesafe var. Hani bir buçuk metre gibi bir mesafeden bahsetmiştin demin, yine onu konuşacağız. Burada da benzer bir mesafe var.
Evet.
Oyuncuyu durdurmak için arkadan çekiyor.
Çekiyor. Evet. Ben şeyden diyorum yani topun yönü olabilir.
Yani belki o yüzden daha fazla kırmızı kart talebi bekleyen olmuştur.
Olabilir. Olabilir. Ama ben şundan dolayı diyorum. Hani topun yönü bir de e, diğer Başakşehirli savunma oyuncusunun yakınlığından dolayı diyorum.
Hı hı.
Sarı verdi. Yani saygı duyarım ama kırmızı diyenlerden için kırmızı demem. Evet, geçelim Yunus'a verilen e, itirazdan sarı kart var. E, çok doğru bir sarı kart. Yunus Akgün lütfen bu hareketleri yapma hakemlere karşı. El kol hareketleri, jest mimik hareketleri. Ama öncesinde Yunus'a faul var. Bak, ama öncesinde Yunus'a faul var. Evet Yunus'cum, sana yapılan bu faul verilmedi diye senin böyle şey bu şekilde itiraz etme hakkın yok. Kusura bakma. Yani hakem görmedi, kaçırdı diyelim. E, bu faulü vermedi. Ama sen akabinde e, sarı kart görürsen, haftaya da sarı kart görürsen cezalı duruma düşersin. Takımını yalnız bırakırsın. Onun için bunları yapma sevgili Yunus'cum. Yapma. Sadece Yunus için değil yani bütün sporcular için bunu söylüyoruz. E, bunu yapmayın. Evet, Galatasaray'ın penaltı beklediği pozisyonda devam kararı yanlış. Gelelim bu pozisyona istersen. altı, yedi ve sekiz, dokuzuncu fotoğraflarımız. Evet, burada e, şimdi bak burada sevgili Volkan'cığım ilk pozisyona bak, top uzaktan geliyor değil mi? Uzaktan gelen bir top. E, yani e, Başakşehirli oyuncuyu, savunma oyuncusunu rahatsız eden yok. Hani ona e, onun e, topa hamle yapmasını engelleyen bir oyuncu yok ve ayak hizasındaki topa, ayakla oynama mesafesindeki topa risk alarak kafayla müdahale etmeye çalışıyorsun ve müdahale ederken de şimdi bu kola da doğal konum şey e, destek kolu diyenler var, şaşırıyorum.
Hı hı.
Hayretler içerisindeyim. Ya destek kolu nasıl olur sevgili Volkan'cığım? İki el böyle iki avucun yeri gösterir de hani yere yakınken normal destek kolu ne olur? Yere koyması gerekiyor ellerini. Yere koyduğu zaman top gelip çarparsa devam.
Ama hani şunu da kabul ederim. Hani yere koyarken tam ellerini böyle yüzünün avuçlarının içi sahayı gösterirken yere koyarken ne olur? Hani derim ki hani onu da kabul ederim bir nebze. Ama burada destek kolu değil ki, bakar mısın? Yani destek kolu yerde mi destek kolu? Şu anda kol yerde mi? Değil. Destek kolu değil. Onun için bu gelen top eline çarpıyor ve bu pozisyonda penaltı olmalıydı. Ee, sevgili Volkan'cığım burada da penaltı.
Ben bu konuda sadece şunu söylemek istiyorum. Buna gerçekten penaltı vermeyen var. Buna gerçekten penaltı değil diyen hakem gerçekten düdük assın, başka meslekle uğraşsın.
Ya ona bakarsan o zaman bütün hakemleri düdük astıracağız sevgili Volkan'cığım. Yani yok, hakem yok.
Abi ama bu kadar da değil.
Hakem yok. Hakem yok.
Yapmasın kimse gözün Allah aşkına.
Yok, yok. Yok.
<laughs> Yani bu bu çok net.
Yok. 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 Yok.
Bak bu çok net. doksanlarda, tamam mı? doksan, sen hakemliğinin zirvesini doksanlarda yaptın. doksanlarda kameraların bu kadar olmadığı dönemlerde bu tür çakal savunma oyuncularının yaptığı en birinci hareket.
Evet.
Ay uçarak kafaya çıkayım da ıskalarsam omzumla vururum.
Yakalardık. Anında.
Hocam ne yapayım, kolumu mu keseyim derim en sonunda da.
Hiç hiç hiç. Yani evet. Evet maalesef.
Yani burada da yani böyle bir destek eli olamaz.
Onun için ee, yok canım, ne destek eli canım, bu destek eliyle alakası yok. Geç o işi.
Bu çok net aynı hamle.
Bu penaltı. Net penaltı. V A R da çağırmalıydı.
Ben ben bu topa ayakla vuramam muhtemelen. Ayakla vururken öbürünün ayağına vururum belki. Bak bunu bile düşünmüş olabilir.
Bence yanlış, bence bu genç çocuk yanlış hamle yaptı. Yani kafayla vurmaya çalıştı.
E işte o da olabilir ama yani en yapılmayacak hamleyi yapıyorsun.
Yanlış hamle yaptı.
Bir de kolunla vuruyorsun.
Riskli, riskli, evet çok riskli.
Bir de ona diyorlar ki destek kolu. Abicim
Yok yok. Zaten kendisi de söyledi zaten baştan sonra çocuk hani koluma çarptı evet dedi yani. Bu çocuk söyledi yani.
bu, bu o kol anca ne zaman destek kolu olur biliyor musun?
<laughs> Ama destek kolu diyen yere değerse.
O hayır abi. Namaz kılarken o, o, o pozisyon namaz kılarken destek kolu olur.
Ha o pozisyon namaz kılma pozisyonu. Evet. Evet o pozisyon namaz kılma pozisyonu.
Yani
Şimdi dediğim gibi ayakla müdahale edeceğin topa niye kafayla müdahale edersin? E, risk alırsın. Bu hamleyi yaparsın. Bu penaltıydı. Galatasaray'ın penaltısı güme gitmiş oldu.
ayıp. Ya bu penaltıyı vermediği an ben dedim ki yani tamam bu hakem kötü.
<clears throat>
Yani buna destek eli dedi falan dedim yani içimden.
Ama V A R görüyor. V A R da bir şey söylemiyor. Şimdi onun için e, var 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 mı?
Var. Varlığında yokluğunda yetmiyor diyoruz.
Var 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 var. Evet. Aynen öyle. Başakşehir'in penaltı beklediği bir pozisyon var. Burada devam kararı doğru. Evet, Abdülkerim e, çok riskli hamle yapıyor. E, kayarak topa geliyor ama pozisyonu seyrederseniz sevgili seyirciler, bizi seyredenler hani bazı Fenerbahçeliler belki bizi Galatasaraylı yapar bu sefer. Biz burada yeri geldiği zaman Galatasaray maçlarında Galatasaray'ın da e, yapılan yanlışları burada bangır bangır bağırdık, haykırdık. E, lanet olsun dedik, böyle hatalar mı olur dedik. E, ne, ne yapmaya çalışıyorsunuz demiştik ama burada hiçbir şekilde Abdülkadir evet çok riskli hareket yapıyor, çok riskli hamle yapıyor ama hiçbir şekilde Başakşehir oyuncuya teması yok. Hiçbir ayağı da temas etmiyor, eli de temas etmiyor. Burada e, devam kararı doğru.
Ee, onun için e, burada penaltıdan söz edemeyiz sevgili seyircilerimiz, bizi takip edenler.
Hatta Kenny kendini burada bırakıyor biraz daha.
Yok tamam, olabilir. Hani olabilir, biraz riskli şey yapıyor, doğru. Yani burada ama penaltıdan söz edemeyiz.
Hani zorlasan Kenny'e sarı kart verirsin, onu demek istiyorum.
Sarı kart da bile verebilirsin. Evet, evet. Ve Galatasaray'ın şimdi gelelim öbür pozisyona.
Ama zorlamaya da gerek yok.
Galatasaray'ın golü öncesinde el var mı yok mu tartışmaları vardı. Burada Osimhen zıplıyor. Top önce burada karnına değiyor. Burada Başakşehirli burada önce karnına değiyor. Burada el yok. Devamında da Başakşehirli oyuncu topa vuruyor. Çok yakın mesafeden otuz kırk santimlik mesafeden top e, normal aksiyonda olan koluna gelip çarpıyor. Ondan sonra topu alıyor Osimhen, veriyor pasını. bir, iki, üçüncü pozisyonda gol oluyor. Şimdi sevgili seyirciler, şu pozisyonlarda, buna benzer pozisyonlarda top hücum oyuncusunun eline çarptıktan hemen akabinde gol atarsa, aynı oyuncu golü atarsa iptal. Çünkü elle atmış oluyor. El vücuda da yapışık olsa hiçbir şekilde avantaj sağla, sağlıyor diyor İFAB ve eline çarptığı gibi akabinde hemen golü yaparsa gol iptal. Ama burada top doğal konumdaki koluna çarpıyor. Ondan sonra top gidiyor. Galatasaray'la iki oyuncu pas yapıyor. Ondan sonrasında gol oluyor. Bu gol e, temiz bir gol. Onun için golde herhangi bir problem yok. Evet, buyur Volkan'cığım.
Yani yine aslında VAR'da bu kadar bakılmıyor topun konumuna, nerede olduğuna çok fazla ama top bir de diğer yarı sahada yani.
Tabii tabii, yani yarı sahada bir de
Oradan taşınıyor da dönüyor da vesaire. Ben burada sadece şu, şuna bakıyorum bu pozisyonda senin dediklerinin e, yanına ek olarak.
şimdi atak
Yani böyle bir pozisyon Başakşehir atak yaparken ceza sahasında olsa ya da tam tersi Galatasaray atak yaparken Başakşehirli'nin koluna çarpsa aynı şekilde ve topu uzaklaştırsa ne olur? Ne verilmeli?
devam.
Devam.
Devam. Şimdi bak şu, şunu soralım, şunu soralım. Şimdi belki bize Fenerbahçeliler, Beşiktaşlılar, Trabzonsporlular kızıyordur. Şunu soruyorum her birine. Sizin ceza sahasında böyle bir pozisyon olsa, pardon, sizin böyle bir golünüz olsa ve hakem aynı şu pozisyonda iptal etse ne yapardınız?
Ya da
Sadece bu kadar. Empati yapın. Empati yapın.
evet ya da e, penaltılık bir pozisyon ceza sahasında Fenerbahçe'nin ya da Beşiktaş'ın ya Trabzon'un ya da falan sporun savunmacısı savunmacısı Osimhen'in yerinde ve o kadar kısa mesafeden top çarpıyor ve hani kolunu mu kessin hakikaten?
Veya Galatasaray'ın fark etmez. Veya Galatasaray'ın da olabilir. Topu böyle eline gelip çarpıyor.
Hatta biraz zorlasan formasının çizgisine değiyor deyip çizgi dahildir filan forma şeyine bile alırsın.
Evet, çok yakın. <laughs> Yani burada e, burada e, çok yakın mesafe, ha e, kolunu kolunu açıyor olsa bak.
Çok istiyorsan. Ama yakın mesafe ve bu ceza sahasında olsa, bu ceza sahasında olsa elin doğan kolu mu dersin?
Evet.
Savunmacı olsa Osimhen penaltı vermezsin. Penaltı veren hakeme de bu nasıl penaltı diye kızarsın.
Evet.
Yani bunu biliyoruz.
Evet. Evet.
Çünkü kural bu.
Ha.
O penaltı değilse bu da faul değil ya da oyun durması gereken bir pozisyon değil.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi sana? Şimdi buradaki şu pozisyonu, şu, şu anda şu andaki şu pozisyonda hakem saha içerisinde mesela anında görüp el çalsa yine de hani çok e, yerden yere vurmam hakemi. Derim ki evet öyle gördü, el verdi. Ama devamında <clears throat> olabilir.
Yeni kurala adapte olamadı derim.
Ama devamında döndü. Bak Osimhen burada top kolunu çarptı. Döndü, vurdu, gol oldu, iptal. Bak döndü, vurdu, gol oldu, iptal. Ama aldı, verdi pasını.
Ha tabii tabii.
Galatasaray'ın diğer oyuncu verdi pasını. O öbürü de vurdu, gol oldu. Onun için bu pozisyon devam. E, gol temiz yani. Gelelim Trabzonspor Antalyaspor maçına. Cihan Aydın yönetti. Burada bir pozisyonumuz var. Genelde maç temiz geçti. Trabzonspor'un e, ilk golü öncesinde evet faul var maalesef. E, Cihan Aydın e, kondisyonu çok iyi hakemimiz. Gerçekten e, fiziki olarak da çok iyi. Ama maalesef depara kalktığı zaman, sprinte kalktığı zaman başını öne eğiyor. Başını öne eğerek koşuyor e, hızlanmak için. Sevgili Cihan'cığım e, iyi gidiyorsun ama lütfen e, kafan hep dik olacak. Çevreni kontrol edeceksin. Oyun alanını kontrol edeceksin. Burada da mesela ve Trabzonspor oyuncusu Banza mıydı sanırım? Evet, burada e, Antalyaspor oyuncunun kolundan tutup çekiyor ve faul yapıyor ve ilk gol öncesi maalesef faul var. E, onun için bu gol iptal edilmeliydi.
O zaman başın öne eğilmesin, aldırma Cihan, aldırma Cihan <laughs> diyorum.
Trabzonspor maçında. Trabzonspor. <laughs> Aynen, aynen. Evet sevgili Cihan'cığım lütfen daha dikkatli ol. Gelelim son maçımıza, Konyaspor Fenerbahçe karşılaşmasına. Direnç Tonusluoğlu yönetti karşılaşmayı.
Burada kimin ayağı kimin cebinde çözemedim ama Kostic'in ayağı herhalde şu kırmızı ayakkabı.
Şimdi yok yok bu şey, bu şöyle bir şey. Bu burada burada bunu şunun için aldım. Fenerbahçe'nin Kostic'in kayarak yaptığı bu müdahale, yani videoyu seyrederse bizi izleyenler ne demek istediğimi daha iyi anlayacaklar.
Hı hı.
Kayarak geliyor. E, bu Konyaspor oyuncu topa vuruyor, uzaklaştırıyor. Kostić kayarak geliyor. E, durduramıyor. Kendini slalom devam ediyor ve e, şu ayaklarıyla beraber e, e, bak ne oluyor? Kaval kemiğiyle rakibin ayağına vuruyor ve bu faul olmalıydı.
Evet.
Faul ve sarı kart olmalıydı. Hakem faul dahi vermedi. Gelelim e, Dzeko'nun ceza sahasında e, rakibine yaptığı harekete gelelim. Evet burada bak bunu ilk fotoğrafı aldım ki niye? Bak arada kaç metre mesafe var sevgili Volkan'cığım şurada? Bir, bir buçuk metre mesafe var. Değil mi?
E yani
Yanisi yok. Konyaspor oyuncu topu uzaklaştırıyor. Bak
bir metre to- adım mesafesi, top vurma mesafesi, o yüzden
Dzeko geliyor bak tamam tamam ama Dzeko geliyor. Bak geliyor hiç de kendini sakınmıyor. Ne yapıyor? Hop. Direkt rakibin ayağına basıyor. Evet bunu tabii ki ben şunu söylüyorum. Tabii ki e, kasti yapmadı. Bilerek, isteyerek gidip rakibin ayağına vurmak için, kırmak için, faul yapmak için yapmadı. Eyvallah. Ama bu pozisyon bak devam ediyor. Hakem faul dahi çalmadı. Futbolcu yerde kıvranıyor, topu oynattı, oynattı, oynattı. Ondan sonra durdurdu oyunu. Ve oyunu nerede durduracağını bilmiyor sevgili Direnç Tonusluoğlu. Sakatlıklarda oyunu nasıl, ne zaman, nerede durduracağını bilmiyor maalesef.
Şimdi bu pozisyonda kardeşim e, faul ve kırmızı kart olmalıydı. Hakem faul dahi çalmadı. Hadi faulü çaldın, sarı dahi vermedi. Yok ama bu pozisyon e, aynen bu burada var, burada burada var devreye girip hakemi çağıracaktı.
Hakem atışıyla başlattı ya maçı. Konyaspor'a <laughs> verdi topu.
Hocam gel bir seyret. Bak hakemi çağır. Gel bir seyret de potansiyel kırmızı kart. Ha, hakem şunu diyebilir.
VAR görevini yapsın değil mi?
Bak bak hakem şunu diyebilir. Hayır bana göre işte kırmızı kartlık değil ama pozisyon faul ve sarı kart olmalı diyebilir. Olabilir, bak ona da saygı duyarım ama hiçbir şekilde çağırmıyor var ve hakem de burada e, Konya, e, Fenerbahçe'nin bir kırmızı kartı güme gitmiş oldu.
Yani maçtan sonra
Normalde Dzeko'yu da, Dzeko'yu da severim yani çok efendi düzgün bir topçu ama burada kasti de yapmadı. Buna da inanıyorum, eminim ama ama kural ne diyor? E kardeşim faul, kırmızı kart kardeşim, yapacak bir şey yok.
ya birincisi Dzeko ne yaptığının farkında, hakem olayın farkında, futbolcu da farkında.
Dzeko pişman zaten. Dzeko pişman, eyvah ben ne yaptım diyor yani yüz ifadesinden.
İtirazı yok, bir şeyi yok, kafasını okşuyor, tamam diyor.
Evet. Kır, emin ol kırmızı kart kırmızı kart da verse
Hakem de Konyalı'ya gidip diyor ki ben gördüm, kötü bir niyeti yoktu, işte topa vurmaya çalışırken bastı gibi bir açıklama yapıyor muhtemelen. Çünkü VAR'a da gitmiyor.
e, maçtan sonra da ne diyor Yunus Yusuf Yusuf Erdoğan?
Böyle böyle yapıyor. Artık hakemler böyle yapınca biz anlıyoruz.
Evet.
Tamam ben gördüm, ben gördüm diyor.
Ben gördüm yani ben. Şimdi Yusuf Erdoğan da maçtan sonra açıklama yaptı, gördün mü?
Ama burada da bu pozisyonda da yine beş numaralı oyuncu da açıklama yaptı yani. Burada Fenerbahçeli Dzeko değil başka bir takım oyuncusu olsaydı kırmızı kart yemişti çok net. Ayağımı gösteriyorum, yarayı görüyor.
Kesin. Hayır hayır hayır. Bak, bak şimdi sevgili Volkan'cığım.
Hiçbir şey de yapmıyor diyor.
Yerdeki Fenerbahçeli oyuncu olsa, savunma oyuncusu da, ayaktaki Konyasporlu oyuncu olsa tamam yani veya bak veya yine şöyle tersini söyleyeyim. Yerdeki oyuncu Galatasaray'da, Beşiktaş'ta veya Trabzonsporlu. Ayaktaki oyuncu da başka bir oyuncu olsa kırmızı görür müydü? Görürdü. Bitti. Yani bitti.
Görürdü.
Bu ülke, ülkenin futbolunun pür melali bu işte.
Ve tam tersi bir pozisyonda da eğer Konyalı topa vurduktan sonra Dzeko'ya vursaydı yine penaltı değildi arkadaşlar.
Şimdi
Onu da söylemek isterim.
a, tabii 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 değil. Çünkü ayak yerde topa vuruyor, uzaklaştırıyor topu.
Onu da söylemek isterim.
Aynen.
Yani ama burada en azından bir sarı kart bile vermemesi.
Aynen.
Bu tür pozisyonlar sarı kart olmalı. Ben faul olarak şey yapmıyorum hani e, yani tehlikeli girdin diyorum. O yüzden kırmızı değil diyorum.
Evet.
Bir buçuk metre mesafe.
O senin, senin evet görüşün.
Yani bence sarı kart verilmeli. Oyun ruhu, oyunun gelişmesi açısından, hani gelişimi derken oyunun gidişatı açısından Dzeko da o arada vurmak istedi. Vuramadı. Yavaş. Bir buçuk metre diyorsun. Dzeko'nun bacak boyu bir buçuk metre. O yüzden bir buçuk metre olması lazım. Biraz oyuncunun boyuna göre de düşünmek lazım bunu. Aynı şekilde Osimhen de uzun.
Ama işte e, e, kural da bunu söylüyor işte.
Yani Dzeko ayağını başka türlü geriye açıp şuta hazırlayamaz arada bir buçuk metre yoksa. Adam zaten bir doksan yedi mi ne? Onu demek istedim. Ee,
Maşallah anlıyorum ama e, kural maalesef bunu söylüyor.
bence o yüzden e, hakem hatalı.
Üzgünüm. Ha sen sarı diyorsun, ona da bir şey diyemem ama faul da hiç alınmadı.
Hakem hatalı ama kırmızı kart diye de burada bağırıp çağırmam yani. Bu maç burada pozisyonda sarı kart vermesi icap ederdi. Vermedi diye de oturup ağlamam yani.
<laughs>
Ne yapayım?
Evet.
Hakem kötü derim. Başka bir şey diyemem.
Evet. Maalesef kötü. Maalesef kötü.
Ama geçen hafta te- dediğimiz gibi benzerini E, hatta hafta içi oldu.
Direnç.
E, Galatasaray Başakşehir maçında gördük. Abdülkadir vurdu da Crespo'ya şey yaptı. Burada da Dzeko
Ama topa kim vuruyor orada? Orada topa kim vuruyor?
orada topa vuran rakibe vuruyor. Ama benzer hamle yani.
Bak topa vurdum ama istemsizce temas gerçekleşiyor.
Demek istediğim
Bak ama istemsizce bir temas gerçekleşiyor topa vurduktan sonra.
tamam tamam ama demek istediğim ikisi de zamanlama hatası yaptığı için müdire, bir müdahale yapıyor, biri müdahaleye maruz kalıyor.
Ama şimdi tamam, o ikisi çok farklı pozisyon ama. Tamam, senin söylemek istediğini anlıyorum ama ikisi çok farklı pozisyon.
E tabii topa vurduktan sonra müdahaleler oluyor.
Bak şimdi burada Dzeko. Bak burada Dzeko topa vursa, Konyaspor oyuncu da topa vurmak için ayağını altına soksa da Dzeko'nun ayağı onun üzerine gelse bak hiçbir şey yok. Bak onda hemfikiriz.
Evet.
Onda hemfikiriz. Devam. Aynen Abdülkadir'in pozisyonu gibi. Ama bu öyle değil.
Tabii tabii Dzeko vursa gol atsa sonra beş numaraya değse bassa yanlışlıkla gol derim ben ona.
O öyle değil. Bassa o sehven ona yapacak, ona yapacak bir şey yok. Ona yapacak bir şey yok. Tabii o devam. O, o devam. Aynı Abdülkadir'in pozisyonu gibi. Evet, gelelim.
Yani şöyle benzerlik var işte. Şut atmaya çalışırken hani bileşik hareket derdik eskiden buna. Şut atarken hareketin tamamlılığı gerek, gereği, fizik kuralı gereği ayağını oraya koymak zorundaydı.
Ama o çok yakın. Ah, ah, biz biz şeyde ölçer alacağız. Bir de güç transferi ölçeri alacağız hakemleri. Onu yanlarına alacaklar.
Evet ya onu unuttuk.
Güç transferi, güç transferi.
Güç transferi gerçekleşti.
O cihaz üreteceğiz, onu alacağız, hakemlere takacağız. Konyaspor'un penaltı beklediği bir pozisyon var. Ee, burada da bu öncesini aldım. Burada gol öncesinde çünkü atak başlangıç fazlaydı. Burada faul yok. Konyaspor oyuncu tamamen topuğuyla beraber topa vuruyor. Hiçbir şekilde Fenerbahçeli oyuncuya faulü yok.
Evet.
Onun için bu, bu başlangıç temiz. Yani gol öncesindeki penaltı pozisyonu öncesindeki başlangıç temiz. Devamında da Konyaspor oyuncu orta yapıyor ceza sahası içerisinde Fenerbahçeli kimdi bu?
Kostić.
Ee, sanırım evet ikinci sarıyı görmeliydi ve kırmızıdan atılmalıydı.
Zaten sarısı vardı o ara.
Burada resmen vardı. Resmen kolunu açıyor. Kolunu açıyor ve rakibinin suratına geliyor. Doğal olmayan bir gol, e, kol açılışı bak görüyorsun değil mi? Surat daldı ve burada var devreye var var devreye girmeliydi.
Şurada bir lacivertlik.
Hakemi çağırmalıydı. Penaltı ve sarı kart olmalıydı. Bak görüyorsun değil mi? Adamın yüzü dağıldı. Yani tabii ya dağıldı derken şey olarak pozisyon icabı dağıldı.
Tabii tabii.
Ne oluyor? Ne oluyor? Bu pozisyon net bir penaltı olmalıydı ve sarı kart olmalıydı. Konyaspor'un bir penaltısı güme gitmiş oldu.
Ve dakika seksen falan galiba ya da doksanlar olması lazım.
Son dakikalar galiba. Evet evet. Evet son dakikalar, son dakikalar aynen son dakikalarda.
seksen beş falan.
Şimdi onun için e, şimdi burada e, bizim e, federasyonumuz yabancı var getirecek. E, yabancı var henüz gelmedi. E, bizim yerlilerle devam ediyoruz. Yerli ve millilerle devam ediyoruz. E, yerliler her şeyi yerle yeksan ediyor futbolu maalesef. Onun için e, ülke futbolunun hali ortada. E, ben hep şey söyledim. Geçen bir programımızda başka bir programda dedim ki ülkemizin muhalefeti nasılsa futbolu da aynı, futbolu nasılsa muhalefeti de aynı maalesef.
Bunların eline kalmış durumdayız. Bunların eline kalmış durumdayız.
Maalesef, maalesef toplu bir eyvah, toplu bir e, vasatlık e, çölündeyiz.
<laughs> Üzülerek söylüyorum. Onun için e, pardon tamam evet. Müthiş. Müthiş, müthiş, müthiş vasatlık. Müthiş. Müthiş ötesi.
Yani e, Perşembe günü bir şey yapıp pazar günü karar açıklayıp pazar günü de açıklanmasının sebebi pazartesi mesela. E, transfer başlıyor. Diyor ki "Aa, limitleri kaldırdık."
Evet.
Hadi ya, ne oldu? Ne yaptınız?
<laughs> Ya ya.
Pazar günü vahiy mi indi? Ru- rüya mı gördünüz?
Hayır, istihareye yattılar. İstihareye yattılar. Rüya istihareye yattılar.
Cuma günü imamdan vaaz mı geldi? Ne oldu yani?
<laughs>
Bilmiyorum. İmamdan vaaz mı geldi deyince de alınmayın. Yani belki Kayserispor Başkanı'yla konuşmuşlardır. Biliyorsunuz kendisi imam.
Evet.
Yani imamla konuşmuşlardır. O da Allah yolunda herkese bir iyilik yapalım falan diye böyle kafalara <laughs> girmiştir.
Değil mi? Evet, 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 evet.
Bilmiyorum. Burada hani her türlü yolla insanın kafasına girip fikir değiştirtebiliyor e, insanlar.
Ama bu Volkancığım bu ama yıllardır biliyorsun Türkiye'de bu oluyor. Sezon devam ederken bir sürü kurallar değiştiriliyor, talimatlar, yönetmelikler sürekli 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 değişiyor.
Yabancı kuralı geldi gitti.
Sürekli. Yani sadece bu sene değil. Her sene böyle biliyorsun. İşte ne oluyor?
İnanılmaz.
Sistemsizlik olursa işte böyle keşmekeş içerisinde debelenip durursun.
Sistemsizlik, standartsızlık, liyakatsizlik.
Her şey var. Her şey var. Kalitesizlik ne ararsan var.
Ne ararsan bizde.
Ne ararsan.
Ne ararsan bizde.
Ne ararsan evet.
Hakem gününde biz de bu eksiklikleri, hataları, bazen de rezillik boyuna çıkan vakaları konuşuyoruz. dört sezondur Halil İbrahim Dinçdağ ile birlikte. O da zaman zaman e, yıl içinde de yani dört yıl içinde de yaptığı gibi son dönemde başka bir podcast'te daha sohbetine devam ediyor. Pazar günleri yayınlıyorsunuz galiba, değil mi?
Pazar günleri, evet, pazar günleri akşam yirmi birde canlı yayın.
Neydi tekrar sen hatırlatır mısın?
E, Fikir T V'de Fikir Sahası programımız var. E, Pazar akşamları saat yirmi birde canlı olarak yayınlanıyor. Orada sporun bütün renklerini alıyoruz. Yani her branştan e, insanları alıp konuşuyoruz, sohbet ediyoruz, hasbihal ediyoruz yani. Ülkemizin orada da e, müthiş vasat e, şey üst düzey e, kalitesini, e, ne diyor, marka değerini konuşuyoruz. Marka değeri. <laughs> Orada da sporumuzun marka değerini konuşuyoruz.
Halil İbrahim Dinçdağ başka zamanlarda da başka kanallarda da takip edebilirsiniz. Daha iyi tanımak istiyorsanız diyelim ve hakem günlüğünü bu şekilde bitirelim. Hakem günlüğünü bitirirken hatırlatalım. Like atmayı, yorum yazmayı ve programı paylaşmayı, kanala da abone olmayı unutmayın. Halil İbrahim ağzına sağlık her hafta olduğu gibi teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir sonraki programda görüşürüz. Hadi bay bay.